Sizin dergahların bir ihtiyacı var. Fakir fukaranın bir ihtiyacı var. Oh Seydim demiş ki ticaret yok. Oh böyle ayak ayak üstüne ne güzel irşad yapacağız. Ne irşadı yapıyorsun? Ne irşadı yapıyorsun? Bir irşad var, bir ifsat var. Eğer oturuyorsan böyleyse bu ifsattır. İrşad, vir çekmek Rabbi o değil. Batıl yoldan hak yoluna çevirmektir. İrşad bu. İrşad neyle oluyor? İlimle oluyor, eğitimle oluyor, tebessümle oluyor, hayır hasenatla oluyor, güzel bir sözle oluyor. Hani işimiz irşattı? Evet. Vallahi millete dese ki gel hadi hatme, rabite, virt, onun dışında bir şey yapmayacaksın. Gel otur dergahta. Memleketi batırırız, aileleri dağıtırız. Öyle bazı sofiler geliyorlar dergah hizmet. Kardeşim sekiz saat hizmet et, sekiz saat çalış, sekiz saatte aileni ayır. sekiz saat bırak, iki saat olsun. Ama bunu bilin, asla ailelerinizi ihmal etmeyin. Bu çok önemli. Aileyi yaşat ki ümmet yaşasın. Bak şu anda aile yaşat, aile yaşatmıyor. Çocuklarınıza sahip çıkın, hanımlarınıza sahip çıkın. Yakın durun onlara, ilgi durun ama Kur'an sünnet ölçüsünde, öyle aşırıya da değil yani. Ama gerçekten bir oturursanız, ben size samimi söylüyorum, oğlunuzu, kızınızı yanınıza oturtturun. Bir onunla çıkın gezin, ondan sonra bir, bir hikaye anlatın. Bir menkıbeyi anlatın. Böyle bilsinler ki siz onları nazar itibarı alıyorsunuz. Hani yalan söylüyorlar bir de. Goya ben söylemişim, kim dergi okumuyorsa almasın. Zaten sofilerin bahanesi o. Zaten okumuyorlar. <laughs> Bir de dergi evde yoksa ne, ne, ne yapacaklar yani? Bari dergi evde olsa ikide bir gözüne çarpar, dur bir açayım, bir, bir sayfasını okuyayım. Olur mu? Her eve dergi, her eve kitap girmesi lazım. Böyle sürekli gözünüze girecek ki bir ailenizi toplayın, bir konuyu okuyun. Bu. Bir de diyor hanım boşanma davası. E, böyle yaparsan hanım ağzına yüzüne de tükürür yani. Sen hanımla ilgileniyor musun? Çocukla ilgileniyor musun? Değil. Nasıl ilgileneceksin? Para vermekle değil. Temas kuracaksın. Bak insanlar geliyor çocukla, arkadaş ol diyorum. Vücut teması olsun. Öyle parayla, arabayla öyle kimse mutlu olmuyor yani. Hayır. Bu olmamalı.